Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ee, arkadaşım çok istedi. Ben de tamam dedim. Ee, kanalımda da ortak olduk işte. E, bizim Muhammed'le artık yeni kanalımın ortağı. Kendisi benim çok yakın bir arkadaşım. Hatta kardeşim diyebilirim. O derece güzel bir insan. Artık videolarda benim gibi o da artık aynı kanaldan video çekeceğiz işte. Yani ortak nedir biliyorsunuzdur, benim bağırtmayın burada. Bugün Clash of Clans'ta size bir tane saldırı göstereceğim. Bu arada köyüm de ne güzel değil mi? İyiyim. İyi. Sen işte yani bir tane saldırı göstereceğim. Yani yapacak bir şey yok. Şu ağaçları temizleyelim önce bir. Bir de köyüm bayağı güzel değil mi ya? Çok güzel köyüm var benim ya. Allah nazarlardan korusun ya Rabbim. Amin. Şu an bir de bir de odayım. Lan anan ana senin gibi şeyin var ya. Savaş. Ha, sessiz kalıyorum şu yazı yazarken, ben konuşmayı hiç sevmem. Onu da söyleyeyim ben baştan. Yani sonra demeyin vay bu konuşmuyor da bu bize küstü müdür nedir, bu beyinsiz midir la sen insanlar küser misin de, ondan değil yani ben konuşurken bu arada e, bir savunma şeyini göstereyim. Yani bu kadar insanla, yani bu kadar askerle saldırıp da alamamasını. BlueStacks'e çektim. Yani isteyen herkes çekebilir bunu. O yüzden sonra demeyin tablete mouse mu taktın eşek falan demeyin bana yani. İşte buradan devlerle girmeye çalışmış bu eşşoğlu eşek. Arkada şifacılar var gördüğünüz gibi. Yani onları sokmaya çalışmış içeri. Belli bariz. Burada dördüncü seviye havan. Pardon, üçüncü seviye havan. Yanında da yedi, altı, iki. Barbar Kralı bir görse var ya, Allah kerim. İşte şifacıları şimdi yollamış. Şifacılar bayağı hasar almış açıkçası. Yani neredeyse canı da bayağı azalmış. Ben buradan bir dakika. Bir şey yazamıyorum galiba. Bir de bir dakika. Evet, şu buradan giriyor işte. Burada yalnız okçu e, klan kalesinden çıkan okçular bayağı güçlü. Yaklaşık yedi ya da altıncı seviye. Benim barbar kralı patates ettiler. Şimdi buradan içeri girmeye çalışmış cahilin oğulları. Burada yani eşek kadar bir koyudu. Hepsini patates ediyordu neredeyse. Burada işte havana saldırayım demiş. Az bir şey havana saldırmış. Havanı da almış. Ancak daha ilerisine gidememiş belli bariz şekilde. Yani şu okçu kulesini almış galiba.
Onu görebiliyorum şu anda. Şuradaki şey boşa gitmiş havan mermisi. Yalnız şurayı havanlar görebilirse, ikisi de gördü. İkisi de aynı anda attı. Bir tanesi çok yüksek hasar verdi galiba. Videodaysam bu videoyu izleyen herkese merhaba. Evet, şu bu ibne niye ölmüyor? Bu ibnenin artık nasıl bir şeyse artık, yani bu duvar yıkılmış. Yıkıldıktan sonra şuraya doğru gelmeye başlamışlar. Ben şuraları bir hızlandırayım. Tabi şuradaki şunun canı daha azalmış. Bu öldü neredeyse. Bir tanesi öldü orada. O ölünce de tüm artık hasarlar şunlara gitmeye başlamış. Şöyle yapayım. Yani ve artık işin sonuna da gelmişler. Daha da bir şey alamamışlar. Çünkü burada şeyin yanına gelmiş neredeyse. Dibine gelmiş. E dibine gelince de tabii ben şurayı bayağı hızlandırmam lazım da. Şöyle dört yapayım. Aynen. Bayağı şey olmuş. Orada tam havana gel. Artık bakmış gelemiyor. Lanet olsun deyip şey yapmış. iki yüz seksen üçte kara iksir almış. Yani savunma gösterdim size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir savunmam olmuş. Açıkçası bu kadar az askerle saldırdığı için almışım. Ya, yoksa diğerlerine Pekka Mekka sokuyorlardı. Direkt alıyorlardı. Onu da baştan söyleyeyim. Video başı tamam. Tamam. Şöyle tamam yazayım. Bizim arkadaş bir arkadaşla daha çekecektik bu videoyu. Ama galiba Clash'a giremedi. Savunma için okçu atar mısın? Mami yazsaydım daha iyi olurdu ama. Gönder gönder. Göndersene ha, gönderdi. Şimdi okçu gelecek bana. O okçularla da bir saldırı yapacağım. Sizin için. Burada neler eksikmiş? Dev eksik galiba. Evet, sadece dev eksik. Dev. iki buradan basayım. iki buradan basayım. iki buradan basmayayım. Bir buradan basayım. Bir buradan basayım. Evet, çıkartayım işte. Görüyorsunuz. Şurada hemen temizleyeyim ben şöyle. Yani beklemeyelim o süreyi de. Ve savaşa giriyorum. Sa- savaşa başlı lan. Bir de yazamadım ha. Tamam. Evet, şimdi bir saldırı yeri arayalım. Arayalım. Yani önüme gelen ilk yere saldıracağım büyük ihtimalle. Ya da işte ikinci yere. Üç de olabilir. Öh! Ama bu tür yerleri hiç sevmiyorum Allah kerim. Buraya niye konulur ki hacı? Ya dışarı koyarsın ya içeri koyarsın. Sen niye oraya koyuyorsun? Millet de bip geçiyorlar ya. Lan mikrofon da kafası gidiyor. Lan. Aa, mikrofon gidiyor. Dur oğlum dur. Mikrofon dur. Benim mikrofonumun cinsiyeti bile var. Bakın erkek. Göremiyorsunuz ama erkek benim mikrofonum. Bu canım benim. Bunu kulağıma takıyorum ama ağzıma doğru tövbe tövbe.
Neyse onu geçelim. Şimdi Clash of Clans'ı oynamayı bilmeyenler benim kanalımı da izlesin. Ama yani benim kanalımda büyük ihtimalle Clash videoları yani çok fazla yoğunlukla çekilmeyecek. Büyük ihtimalle ortam Mami yani Muhammed e, şey çekecektir. Daha çok Hunger Games türü çekecektir ya da başka bir oyun indirip onu da öf bu ne ya? Nerede bulamıyorum ha. İşte onları çekecektir büyük ihtimalle. Ee, son bir videolara baktığımda sesim galiba kısık geliyor. O benim elimde olan bir şey değil. Onu da baştan söyleyeyim, sonra demeyin vay yavşak sen niye videolarda kısık sesle konuşuyorsun? Sesini bizim için yormuyor mu pezevenk falan demeyin bana. Al işte ya. Bunu da hiç sevmiyorum ben bu işlemci mi işlemci iş. Al işte Supercell var ya ananı avradını. Bir saldırı yapıp da çıkamadım ya arkadaş ya. Büyücüler savaşın sonunda inanılmaz etkileyebilir. Kullanmayı unutma. Savaşın ha benim benim telaffuzum ne kadar kötüyse okuyuşum da o kadar kötüdür. Eyvallah Mami. Başarılar Deniz demiş. Şimdi çocuk zannediyor ben şu anda saldırı yapıyorum. Daha yer arıyorum ben daha. Neyse ne ben bir yer bulayım. BlueStacks indirmeyi de ben göstermeyeyim artık yani. Ben bir yer saldı. Ben artık bırakıyorum arkadaş ya. Bir tane küçük saldırı yapacağım demiştim. Onu yapıp da bırakıyorum arkadaşım. Gel gel. Gel ibine gel. İbine. Uuu havan ne koydu lan oraya? Hangi havan gördü lan orayı? Uuu. Ula ne ketçap olduk ya lan. Ula. Uuu. Joker ne oluyor orada lan? Aa! İyice ne oyun kasmaya başladı. Ya gitme gitme. Ama yine gitme kal. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ana! Ana! Süper senin Allah bin türlü belasını vermeye, bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Oynamıyorum lan. Başlarım saldırısına, lanet olsun buna, ne boktan işleri lan. Saldırak dedik, içine ettik. Çekmiyorum lan saldırı videosu. Çekmiyorum acı, barbar kralım öldü. Yok ben saldırı maldırı yapmıyorum. Şunları basayım şuradan. Dur bir dakika, önce şunu basayım da şu zaten onların hepsinin bedelinde. Aynen. Şöyle miydi? on on iki. Başka ne basmıştım lan ben oraya? Ya on üç duruyor herhalde. on üç duruyor da ben hatırlamıyorum. İki tane mi kullandım? Yok. E, şeyim tam abi. Bu nasıl oluyor ya? Ben sihirbaz kullanmadım mı? Kullan kullandım. Aa, askerlerimi geri bana vermiş. İyi. Ulan ne diyebilirim ki? Adamsın Supercell. O kadar beddua ettik ama yine de iyisin sen. İyisin iyisin adamsın. Savaşın. Lan anan anan ya bir yazamadım da.
Video bitiyor. Onu da söyleyeyim. Nada bitti. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Bir dakika, bir şey daha söylemeyi unuttum. Ee, BlueStacks'i indirmeyi bilmeyenler, yani birkaç tane videosu var. Onda videosunu benden beklemeyin arkadaşım yani. Gidin telefonunuzdan Android cihazınız yoksa bilgisayarınız varsa sadece BlueStacks videosunu izleyin, indirin oradan. Beni de delilendirmeyin. Her videoyu dedenizden beklemeyin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ben yine söyleyemedim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.